Şimdi sıradan bir at kuyruğunu birkaç hareketle şöyle şık güzel bir at kuyruğuna dönüştürmek istiyorum. Fazla lafa gerek yok. Güzel bir saç modeli yapmak istiyorsanız şimdi beni izleyin. Öncelikle saçımı şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Ve at kuyruğu yapmadan önce tepem birazcık kabarık olsun diye azıcık şuradan saç alıp biraz krepe yapıyorum. İşte bu kadar basit. Birkaç dokunuş demiştim. Şimdi isterseniz şu önlere de birazcık form verelim. İşte gayet güzel, romantik bir at kuyruğu. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.